Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Sizlerle Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşımlarla tasarlanmış güzel bir video oluşturduk. Videomuzu beğendiyseniz ve bu çiftimizin en güzel paylaşımlarını sizler için gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayınız. Bildirim butonlarını açın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Değerli izleyicilerimiz, birbirinden güzel rollere can veren ve birbirini çok seven ünlü çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten en güzel paylaşımları sizler için tasarladık. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.